Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde sizlerleyim. Evet, farklı bir açıyla sizlerleyim. Şimdi bir de bu açıyı test etmek istiyorum. Sizin yorumlarınız o yüzden aşırı önemli. Şimdi açık söylemek gerekirse evet, bu açının da güzel bir hoşluğu var. Altımızda da 2023 Porsche GT3 R var, oyuna yeni eklenen ve abi bu açı da açık söylemek gerekirse biraz daha meşakkatli ayarlaması, biraz daha zor. Bütün ışıkların, kameranın vesaire bütün her şeyin yerini değiştiriyorum. Ama siz gene de hani bunu da hesap edin. Ama diğer video ile diğer şekilde direkt önden bakış açısıyla da bir kıyaslama yapmış olun. Hangisini daha çok beğeneceksiniz? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi arabayı modifiye edeceğim gamepad ile. Ondan sonra abi eldivenleri takıp direksiyonla devam edeceğiz. Araba gerçekten çok acayip abi. Ve camlarını bile filmlemiyorum. Biraz içi de gözüksün istiyorum. Bir sürü motor seçeneği var ama hiçbir motoru takmayacağım. Üzerindeki makineyi bırakacağım. Muhtemelen canavar gibi de yol tutacak. Zaten yükleme olarak bir tek bunu yapabiliyoruz. Araba 784 beygir, 753 Nm, 1535 kilo, gerçekten bir GT aracı. Yani içeride içine geçtiğimiz zaman direksiyon görüntüsünden anlayacaksınız zaten. Bence bu arabayla bu, yani daha doğrusu bu güçle tam optimum seviyede olacak. Evet abi. Şimdi yarış tipi frenlerimizi takalım. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Ekstradan güzel hafifletmemiz var. Jantları değiştirmeyeceğim ama çılgın bir şey yapacağım oraya. Göreceğiz birazdan zaten. Yarış tipi şanzıman 7 hıza geçiriyorum çünkü güzel yükselmeler oluyor abi. Şuradan da 2.3 kilomuz var. Burada da bir eklentimiz yok ekstra. Lastiklerde de yok yani Michelin yazılı lastikler kalsın, hoş duruyor abi. Lastik boyutunu önü 300 bırakıyorum. Arka tarafı 335 yapıyorum abi. Jantları değiştirmiyorum. Bu jantların kalması lazım ama abi önü 20, arkayı da 21 yapınca inanılır gibi değil ya. Aşırı güzel gözüküyor. Hele bir de offsetleri verelim şuradan. Canavar gibi oldu. Aslında ön tarafa çok fazla offset vermesek de olur ama burada dediğimiz gibi bir simülasyon oyunu olmadığı için hani kafama ne esiyorsa, ne gözüme hoş geliyorsa onu yapıyorum. Bu arabayla işimiz bu kadar. Abi çok güzel gözüküyor gerçekten ya. Düzeni kur. 1540 kilodan 1241, 300 kilo hafifledik, çok iyi. 565 beygirden de 784 beygire çıktık. Bu araba böyle tam böyle çıtır güzel bir görev arabası olacak abi bence. Veya hani çok görev arabası istiyorsanız makineyi değiştirip tam S2'nin sonlarına gelecek şekilde arabayı ayarlayabilirsiniz abi. Özel ayarlamaya giriyorum. Helezon yayları zaten en düşükte. Ekstradan bir şeye dokunmuyorum aga. Hadi bakalım. Eldivenlerimi taktım. Tuşlara da ufak tefek atamalar yaptım arkadaşlar. Daha sonradan daha iyi hale getiririz abi. Acayip duruyor ya. Buna bakar mısın? Güzel abi gerçekten. Hadi gidelim.
Dip gaz değiliz. Biraz force feedback güç geri bildirimini de arttırdım. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi azıcık koltuğu da yaklaştırdım abi. Biraz dizlerim daha fazla kırıldı ama maalesef başka türlü ayarlayamıyorum. Abi şimdi koltuğu moltuğu boş ver de araba çok tatlı gidiyor ya. Açıyı beğenecek misiniz bakalım. Tabii biraz daha çirkin, yani biraz daha kirli bir açı oluyor. Arka tarafı mümkün olduğunca toparladım. Daha fazla da toparlarım. O çok problem değil ama sanki ön taraftan daha mı güzel? Hem suratımı, mimiklerimi görüyorsunuz. Hem de kısmen direksiyonu, eldivenleri vesaire görüyorsunuz. Yazın bakalım aşağı. Güzel aga, güzel. Şuna bakar mısın? Şöyle yapalım. Daha gerçekçi olsun. Kitliyor ya. Vallahi bak bu şekilde direksiyondayken daha az konuşuyorum. Hadi otobana gidelim. Hazırım aga. Hadi uçalım. Bakalım kaç yapacak. Ya çılgın bir son sürat beklemiyoruz bu arabadan zaten. Oha oha. Son dişli. Kısa abi. 3.80. Belki daha bile çekmemiz gerekebilir ha. Yok, daha çekmemiz gerekmeyecek gibi. Hatta biraz ileri bile alabiliriz biliyor musunuz?
Biraz ileri alalım abi. 4. Bakalım çok mu oldu? Yo, bence oldu abi. Rampa aşağıda anca doldurur bu devri. Tamam. Zaten kalkışta bayağı sıkıntı yaşatıyor. Böylece biraz daha az sıkıntı yaşatır. 480 miydi? 480 küsür müydü ne? 4'e çekmiş olduk. Evet abi. Küçük bir dokunuş daha yapılabilir son dişliği ama çok önemli değil. Dediğim gibi bu arabadan 450'ler falan beklemiyoruz bu makineyle. Bu araba bu şekildeyken çok iyi yol tutuyor. Ve hem bir görev arabası olarak hem de viraj olarak çok iyi abi. Viraj testi, dip gazım. Sıkıntısız. Bu açıdan gidelim. Güzel, güzel. Şu direksiyon üzerindeki RPM ışıkları ile ilgili biraz araştırmaya başladım. Forza'da da çalıştırmak için. Onunla ilgili bir girişimlerim olacak yakın zamanda abi. Araba çok tatlı abi. Tam kıvamında. Dert açmıyor, sürpriz açmıyor kolay kolay. Evet, kalkışta biraz sıkıntıya düşürebiliyor adamı ama o da çok normal. Akselerasyonu çok iyi. Son sürati çok fazla değil. Olması gereken de bu bence abi. Otobandan çıkacağım. Biraz dışarıda gidelim şu açıdan. İstemiyorum drift bölgesi.
Evet, bir öncekine göre daha iyi. Ufak tefek ayar da yaptım ekstradan zaten. Direksiyonla ilgili o da biraz rahatladı. Herhangi bir direksiyon açı düşüklüğü vesaire yok arkadaşlar. Direksiyon açısı full rotasyonda. Zaten eskiden de öyle oynuyorduk Logitech'le. Bu araba keyif verdi abi. Yol tutuş vesaire çok iyi olduğu için. Yalnız şu pedalları bağladığım base'in kısmında tabii pedallar çok güçlü olduğu için abi çok fazla gıcırtı geliyor. Neyse ki OBS'e geçtiğim için o gıcırtıları özel mikrofonda ayar olduğu için fazla almıyor. Yani ilk videoda o sesler gelmiyordu en azından. Şu anda da pek duyduğunuzu zannetmiyorum abi. Arabam şekil, yolumdan çekil. Gerçekten çok güzel duruyor abi araba ya. Buna bakar mısın ya? Ya ben bu Anna'yı kapatmıştım. Bak doğru düzgün kaydetmedin mi sen bu ayarları? Kilitliyor. Farkındaysanız biraz daha agresifleşmeye başladım sürüş olarak. Aşırı zorlamıyorum. Dağa taşa uçmaya gerek yok şu anda. Direksiyon hassasiyetiyle ilgili biraz daha oynamam gerekiyor sanırım.
Araba güzel. Dediğim gibi bu arabayı klasman olarak tam dibine kadar çekip abi 998'e bir engine swap yapıp o şekilde çok güzel görev arabası yapabilirsiniz arkadaşlar. Vites düşürmesi de ne keyifli be. Bu araba güzel abi. Bu araba güzel ve zevkli. Oğlum Anna bir git. Gamepad'i alıyorum. Bu anlayayım Forza Link'i komple kapatmıştım ben ya. Abi araba çok güzel gözüküyor. Arka 21, ön 20 vesaire de aşırı güzel durdu. Çok keyif aldım. Evet arkadaşlar, siz de yorumunuzu yapın açı ile ilgili. Bu açı mı yoksa bir önceki açı mı? Görüntü kalitesiyle ilgili vesaire ufak tefek oynamalarla o daha geliştirilebilir. Mesele görüntünün kalitesi değil, görüntünün açısı. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de şuradan uzatayım. Bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.